Manisa Sancaklı Bozköy'deyiz de mehteran kurulmuş, hücum marşı başlamış bile. Geç mi kaldık sefere Mehmet? Öyle Mehmet'im. Allah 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 Allah. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Gazanız mübarek olsun ağalar. Bunlar mıdır kurbanlar? Esirler bunlar mıdır? He? Bunlardır diye ünlülerdim bre. He? Manisalı. Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olasın.
Kimi kesiyorsunuz?
Hakkı'ya.
Hakkı?
Hakkı Ali.
Hangisi Ali?
Bu Hakkı.
Siz ikiz?
Evet.
Evet. Evet.
Evet. Kim abi?
Ali.
Ne kadar önce doğdu?
İki saniye.
Buyur.
İki saniye.
Oh. Tıbben imkansız. Tıbben iki saniyede bir doğum bence bilmiyorum yani. Siz bilirsiniz ama imkansız. Bir on dakikası vardır.
Vardır, bilemiyorum.
Bir saati falan da vardır.
Bir saatinde bil- olabilir.
Ama önce Hakkı mı doğdu?
O. Ali.
Hakkı kim?
Ben.
Ali kim?
O.
Siz damat.
Evet.
O?
Damat.
Aynı anda mı evleniyorsunuz?
Aynı anda.
Deli misiniz? Yani
Yok. Normal.
ha biriniz bir rahat edeydi, bir hayatını bir yaşasaydı ve koçum bey ya.
Yok, gerek yok. İkimiz beraber.
Nasıl gerekiyor? Sünneti beraber oldunuz, beraber doğdunuz, beraber okula gittiniz, askere beraber gittiniz.
İkimiz. Evet. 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 Hayır, askere beraber gitmedik. Önce o gitti askere. Sonra ben gittim.
E abi ya.
E, abi öncelik askeri ona verdim.
Bu da bir ilk. Mehteran eşliğinde damat tıraşı. Tırsıyor mu?
Yok.
Oğlum ha Levent'in elindeki pala, ha Yeniçeri'nin elindeki kılıç, ha bu berber arkadaşın elindeki ustura aynı şey. Bu adamlar gaza gelir, Allah muhafaza yani.
Gelmez.
Mamafi kefere kelle uçuran ecdatlarımızın torunlarıyız ama yani bu gaz verir bu adama yani. Eli meli titrer, Allah muhafaza.
Titremez, titremez.
Daha başlamamış henüz, köpürtmüş sadece hadiste değil.
Vallahi bir şey olmaz. Ben eminim bir şey olmaz.
Ee, senin evleneceğin nişanlının adı?
Semra.
Yenge hanım, öbürü.
Sema.
Sema.
Semra.
Allah bilir onlar da ikiz.
İkiz.
Evet, tek yumurta düğününe hoş geldiniz. Onları nasıl buldunuz iki gözüm benim?
Görücü usulü.
Kim görmüş? Bir başka ikiz mi görmüş?
Hayır. Eniştem aracılığıyla.
Enişte aracılığıyla.
Evet.
Eniştenin adı ne?
Mesut.
Mesut Bey. Mesut Bey böyle renksiz gelmemeli, bir uzaktan gel. Mehteran bölüğü. Bu işin mimarını bir karşılayalım. Destur! Haydi! Ya Allah! Tabii Mesut Bey acemi olduğu için Mehteran da nasıl yürüyeceğini bilmiyor.
Yani.
Mesut Bey Mehteran eşliğinde dedik pıt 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 pıt. Öyle olur mu? Yürüyeceksin, şöyle bir duracaksın. Ondan sonra bir iki adım atıp hiç görmedin mi sen?
Biraz kurs görmemiz lazım hocam.
He?
Kurs görmemiz
Biraz şöyle bir uzaktan bir gel bakalım Mehteran eşliğinde. Haydi! Ya Allah!
lazım.
Ablalarının beyi oluyorsunuz.
Ablalarının eşi. Evet.
Bunlar büyük olsaydı o ablayı almak biraz daha zor olurdu.
Yani yani.
Çünkü iki tane koruma ekstradan efendim olur.
Yine zorlandık.
Peki e, Ali ile Hakkı mıydı? Hakkı'nın derdi sizi mi gerdi?
Geldi.
<laughs> Neden e, onlara ikiz aradınız? İnternet ortamına mı girdiniz?
Bir seferde sıyrılalım işten, kurtulalım diye.
Şu eniştelik zor zanaat, iki ayrı hediye, iki ayrı düğün, iki ayrı organizasyon yerine nasıl buldunuz efendim diğer ikizleri?
Yani yani yani. Yani yani. Benim yanımda çalışan elemanın eee, vasıtasıyla aracılığı yaptık.
Zor oldu mu?
Biraz.
Nesi zor oldu?
Eee
Aynı anda iki kızı vermek zor.
tabii. Biraz kolay olmadı. Mümkün yok.
Ne istediler?
Eee, daha belli değil. Biraz sonra göreceğiz.
Ee, damatların babası? Dayı artık yaşlanmış.
Yaşlandı.
<laughs> Öyle. Beyzbol şapkasıyla genç görünmüyor. İsim?
Yusuf.
Yusuf amca. Eşinizin ismi?
Cennet.
Cennet Hanım. Hu! Şöyle bir alalım evlatların arkasına sizi. Maşallah. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Nur topu gibi, aslan parçaları gibi Ali ve Hakkı ya da tersi.
Amin.
Artık kusuruma bakmayın.
Tabii.
Ali büyüğü. Ne kadar önce Ali dünyaya geldi anne?
Yarım saat önce.
Bu çocuk bu yaşa gelmiş, abisinin iki saniyelik abi olduğunu zannediyor.
Yarım saat sonra. Tabii.
Biz burada tarihi bir gerçeği açığa çıkacağız. Canım, o iki saniye değil, yarım saat imiş, bunu başka bir yerde söyleme.
Efendim. Tamam. Ben onu öğrenemedim.
Olsun, yarım saatlik abilik, abiliktir. Abi mi diyorsun abine?
Abiliktir. Abi diyeyim. Bazı abi diyeyim, bazı Ali diyeyim.
Yarım saat abin senin, sen ona nasıl Ali dersin? Senin büyüğün koçum sonuçta iki sene önce.
Yeri geldim abi diyeyim, yeri gelmedim Ali diyeyim.
O yeri nasıl gelmesini nasıl belirliyorsun Hakkı'cığım?
O sevgi yani gel.
Sevgiyle, aramızda sevgiyle.
Sevdiğin zaman Ali, resmiyet olduğu zaman
Hayır. <laughs> Hayır hayır.
peki. Siz nasıl evlendiniz?
Biz birbirimizi görmedik hiç. Hiç görmeden evlendik biz.
Evlenene kadar mı görmediniz?
<laughs> Evlene kadar. Eve gelesiye kadar birbirimizi görmedik hiç.
Düğünde de mi görmediniz birbirini?
Görmedik.
Eve geldin, aha hanım diye Cennet Hanım.
Ha, ha, ha. Ha. <laughs> Öyle oldu bizdeki.
Olacak şey değil de kusura bakma bu arada elimin altındasın diye sana Van kedisi muamelesi yapıyorum.
Yok estağfurullah.
Ali ya da Hakkı artık. Ee, geldiniz, olacak şey değil de hanımı beğenmediniz.
<laughs> Beğensen beğenmesen de ana baba beğenmiş. Biz de öyle. Biz askerdedik zaten.
Sen haberin bile yok.
Yok, haberim bile yok.
Sen nöbettesin, o sırada senin başın bağlanmış.
Nöbette. Heh, bağlanmış. Telefon geliyor, illa gel. Sana kız bitirdik. Nişan yapacağız. Ya ben gelmeyeceğim. Siz yapın kendiniz.
Bana ne, bana ne, bana ne? Nişanlanacağım ben. Ama dinlemiyor anne baba.
Dinlemiyor tabii. İlle telefon telefon. Artık geldik.
Anne baba bir an önce mürüvvet mi görmek istiyorlar?
Geldik ama nişanlanla, nişanda tanışır mıyız acaba, görüşür müyüz? Onu da görüşemedik.
Siz de tanımıyordunuz beyefendiyi.
Evet, tanımıyorduk.
Haberiniz bile yoktu.
Yoktu.
Sizi kayınvalide mi görmüş?
Evet, kayınvalidem gördü.
Buralarda mı kayınvalide?
Burada Arzu Türkan.
İsmi nedir? Arzu, Arzu Hanım.
Evet.
Siz gelini nerede görüp beğendiniz?
İğdecik köyünde.
Köyde ne işiniz var?
E gittik oraya istemeye gittik.
E niye? Oğlana kız mı arıyorsunuz?
Oğlana kız aramaya gittik, istedik. E, bulduk oradan, damadı istemediler. Biz de onu istemeden geldik diyen gibi kızı aldık geldik. İstemiyorlar evveli damatları istemezlerdi.
Nasıl yani?
E, gelmesin damatlar dillerdi. Görmesin gelini dillerdi. Gelini görmeyecek.
Siz ilk defa Cennet Hanım'ı mı gördünüz? Ondan önce başka hanımlar ilk gördünüz, istediniz.
Bunu gördük ilkin. İlk gördük, gördük, istedik.
Ne sebep, sokakta mı gördünüz?
Evine gittik, gördük.
Kim söyledi Cennet diye bir kız var, sizin oğlana uyar mı?
Ünümüzden bir ün ayak olan oldu, bir kadın oldu ün ayak. Gidin onu hanımını, kızını isten dediler. Biz de onu gittik istedik.
Peki bir şey istemediler mi? Hani altındır, takıdır.
Altın altın taktık, altını taktık, on tane bilezikler taktık, beşlilerini taktık, <laughs> her şeylerini ettik.
Siz evlenirken size de eşiniz takdim etmiş miydi o hediyelerden?
Evveli yapmadılar, bizde altın altın yoktu.
Sonradan çıktı.
Sonradan çıktı bu altınlar.
Ne oldu o altınlar Cennet Hanım?
Altında evlenince bozdurduk işte. Traktör aldık, tarla aldık.
Traktörün sana faydası ne?
<laughs> E, tarlayı sürdük, işledik.
Canım sen mi işliyorsun tarlayı?
E, beyim işliyor.
Dolayısıyla bu altınlar, takılar vesaireler falan pek bir hükmü de yok.
İhtiyaç halinde erkek tarafından bozdurulacak nesneler. Adam sağ mı anne? Senin adam.
Sağ değil, öldü yavrum. Kazadan öldü benim adam.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.
E, biz kaldık işte.
En çok hangi gelinin yanında duruyorsun?
Üç tane oğlan var, üçünün de evine gireyim çıkayım, hepsinin de gireyim çıkayım, hepsi bakıyor.
Böyle özel, daha iyi davranan biri vardır.
Var, hepsi davranıyor yavrum.
Biri daha bir özeldir.
<laughs> Biri daha özel bir ufak oğlan var, o özel onun kıyında duruyor.
Sen ufak birader daha bir el üstünde tutuyormuş galiba valideyi.
E tabii ya.
Sebep?
Doğru. Canım şimdi o e, onun yanında duruyor, beraber duruyor onlar.
Beraber duruyorlar onlar. Onun çocuklarına bakıyor, şey yapıyor, hepsi beraber
Şimdi onlar hep beraber durdukları için devamlı.
E siz alın anneyi.
ayrı. E alıyız, biz de alıyız ya canım, alınmaz.
E, alıyoruz biz de alıyoruz canım, biz de alıyoruz.
Hazır mıyız ufak ufak? Sizin isim?
Mehmet. Mehmet.
Mehmet. Yaş kaç senin Mehmet?
Yirmi dört.
Askerliğini yaptın.
Evet.
Evli bekar.
Nişanlıyım.
Nişanlı. Olur. Adettendir genelde katıldığımız düğünlerde çorbada tuzumuz bulunsun misali biz de bu damat tıraşına el atıyoruz. Atıyoruz mu? Bugüne kadar e, tıraş etmediğimiz bir damat var mı? Yok. Hani şey vardır. E, bu muydu senin usturan benim iki gözüm? Geçen bir berbere e, damadı tıraş edeyim dedim. Çocuğun yüzünü gözünü seyrettiniz mi bilmiyorum ben onu. Yüzünü gözünü paraladım çocuğun.
Kestim.
Elim titredi, bir şey oldu. Hatırlıyor musunuz? Damadın. Düğün bozuldu ya.
Günün günün bozulduğunu bilmiyorum da kesildi yani.
Nişanlısı demiş ki biz gittikten sonra düğün bozulmuş. Kız tarafı şey demiş.
Bilmiyorum, orasını bilmiyorum.
Biz böyle suratı par- parça parça harita gibi olan damat görmedik. Ee, kaç dikişti o? Ben on beş diye hatırlıyorum ama. Bir on beş on sekiz arasında dikiş atmışlar damada.
O kadar.
El titriyordu ya ondan. Şimdi birinci formülümüz şudur.
Aman kesme benim oğlan.
Ee, ustura kesmiyor. Ustura kesmiyor. Kesmiyor. Efendim anne?
Keser keser.
Ee, annem keserse bahşiş alamıyoruz biliyor musun? O bakımdan yani. Yoksa ki kesmemesi lazım. Ustura kesmiyor babası. Hı?
Neden kesmiyor keser? Ya bir kessin ya.
Arkadaşlar bunu tam layıkıyla şey yapamamışlar herhalde. Şunu bir tutuver sana zahmet canım. Alt kısımdan. Bunu tam bileyleyememişler. Gerçi bu da böyle bileylenmez ama.
Onun özel kayışı oluyor değil mi?
Gene gene kesmiyor.
Kesmiyor mu?
Hı. Elini bir cebe atınca kesiyor bunlar.
He?
Bu, öyle modeller bunlar.
El cebimizi mi atacak kesin?
Ha, elini bir atıver cebine sana zahmet.
He? Elimi cebime atıvereyim bakalım.
Hı.
He. Elim titriyor benim de. Senin elin titriyor, benim de elim titriyor.
Vallahi oğlan benim oğlan değil. Benim elim titrese ne olur, titremese ne olur yani.
E benim elim de titriyor. Cepte, cepte, cepte elim titriyor benim de.
Sen, sen bilirsin.
He?
İnsan yavrusuna kıyabilir. Hem de iki tane. Hadi bir tane olsa hadi neyse.
Onun da benim de elim titriyor.
Bir çıksın bakalım ne kadar titremiş, bir görelim bakalım bir.
Titriyor ya. Çok titriyor. Baksana çıkmıyor. Yapıştı mı acaba?
Hı? Benim de elimi tutamıyorum ben.
Cebime de. Ha?
Sakin ha.
Benim elim, benim elim.
Her şey titriyor abicim ya, bu ne? Titrek bir ekip olduk biz yani.
Neyse dur bakalım. Ha.
Bu yeter de.
Bu ustura kesmiyor dediğin zaman bir kutu jilet aldırır ama el kesmesini bence gidermez.
He? Yeter yeter ya yeter.
Sen bilirsin, oğlan senin.
He.
Bu birinci olan içindi ama işte iki tane veriyorum, ben ne yapayım yani?
He? O birinci olan mı?
Birinci olan içindi.
O, o ikisi biri zaten, o fark etmez, o ikisi.
Yok, olmaz, olmaz, olmaz. Evet, ne çok gelecek ya.
Çok gelecek o zaman ya. Çok gelecek ya.
Efendim kampanyamız başlamıştır. İki olan aynı anda ev veriyorsanız ikincinin bahşişi birincide, e, ikinci yüzde elli.
Ellerim titriyor benim de.
Yapamayacağım, yok. Yapamayacağım. Ya yaşlandık ya cesaretimizi kaybettik. Ya da çocuğa, çocuğa cesaret kalmadı anne. Ya da çocuğa kıyamıyorum. Aslan parçası gibi oturmuş birazdan dünya evine girecek. Benim bu katil ruhlu ellerime teslim edilemez ki bu çocuk ya. Suyla alakası yok anneciğim. Sadıç Bey buyurunuz lütfen. Üstad.
Evet, evet.
Daha önce başıma geldi, o bakımdan söylüyorum. Ellerimin titremesinin geçmesi için bir mucize gibi bir şey lazım.
Evet.
O mucize de şey, parayla alakalı bir şey ya. Elini bir at cebine, inşallah benim elimin titremesi geçecek. İnşallah.
Bir tane.
Mümkün değil, çocuğa acıyın ya. Ben kendim için bir şey istemiyorum. Ya çocuğa acımıyor musunuz siz ya?
Neyse bin yirmi beş kuruş daha var, onu da.
Ya bırak eğlenme, yirmi beş kuruş yirmi beş. Durum tehlikeli diyorum ya. Pis bir tabiatım var ya. Bu cepte olmayınca cepken titriyor abicim ya.
Şimdi bir alana bedava değil mi?
Yüzde elli iskonto öbürüne.
Yok, bize ona yaptın sen, bize bir alana bedava yaptın. Biz altmış verelim. <laughs> Bir alana bedava olsun.
altmış. Bak elim titriyor, kesiyorum çocukları. Düğünler müğünler bozuluyor Allah muhafaza ya. Diğeri için de alayım ben sana zahmet.
Bir alana bedava demiştik ama.
Sen şeyi ver, yüzü ver. Sana ben altmışı vereyim. Tamam, Allah kolaylık versin. İşin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun.
De devam edelim. E, iki sadıç mı var? Tabii canım.
Eyvah. Eyvah eyvah.
Canım az bir şey saçlar erozyona uğramış ama senin başın kel mi? Şu ağlar arkandan senin cebin.
Yapma ya, ağlar mı?
Öbür sadıç bahşiş verdi, ben vermesem insan... Senin neyin eksik ya?
Fazlalığımız var ya.
Senin neyin eksik? Boy desem boy.
Fazlalığımız var. Abi.
Bu post desem post. Az göbüş... De... Heh.
Verelim.
Ama o yüz verdi iki şey için.
Ee, bize yarı yarıya indirimli olsun. <laughs> Yüzde elli indirimli olsun.
Olmaz. Canım inan kurtarmıyor masraf.
Kurtar ya.
Sen sabun kaç para biliyor musun?
Sabun getiririz bize.
Biliyor musun sen? Mehmet'e sor. O çocuk işte bu işlerden götürseydi masrafı o kadar diş taktırırdı be. Ben öyle dolaşmazdı yani. Lütfen. Lütfen. İsim nedir?
İsa.
İsa Bey. Emeğe saygı biraz lütfen. Ee, İsa.
Kalmadı başka.
Var var gördük orada.
Abi bir tane daha çıktı yeter.
Ey idare edeceğiz artık, ne yapalım yani. Ee, Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Karlı çıktı bu yine.
Buyurun. Artık bu garibanlara kim acıyorsa bir şeyler daha elini cebine atsın da bitsin bu iş ya. Elim titriyor. Kesmek üzereyim ya, Allah muhafaza ya.
Şoray abi artık biz alalım, ayıp et.
Yaşa be. Ee, sen de sağ ol canım.
Eline sağlık.
Bahşiş sizden, e, bereket Allah'tan, hizmet sizden. E, ben bahşişimi aldıktan sonra tıraş kaymak olmuş. Ha bu arada bazı üçkağıtçılar şey yaparlar. Usturanın tersini çevirirler. Böyle çok iyi zangırt zungurt amma mamma ki. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey. As efendim?
Şoray Bey. Aldığınız bağışları biz alalım lütfen.
Aldığımız bahşişleri siz alın. Ben buna tek başıma karar veremem yalnız. Aldığım bahşişi paylaşma konusunda benim komisyona bir danışmam lazım. Ben bir koşu komisyona danışıp geleyim. Danışıp geleyim ben.
Yok kaçmayın.
Siz işi bir bitirin bakayım hani. Geleceğim bak pamukla kontrol edeceğim alttan yukarı. Burada pamuk kalırsa bahşiş mahşiş yok.
Asker usulü.
Ma maharetinize kalmış bir şey. Söz ama yani paylaş canım.
Yemezler. Hayır.
Yok canım nereye kaçacağım lan? Oğlum hele elinde ustura var ki bak ben ters adamım, elim falan terstir. Öyle usturaya musturaya güvenip şey yapma bana, adamın canını asabını da bozma. Benim elimde var yaklaşık bir metrelik nesne.
Bende de var.
E hadi hadi tinçi hadi. Adaletsiz bir şey. Kıyamam sana, kıyamam. Biz Türkler aman dileyenlere ve kılıcı bizimki kadar büyük olmayanlara acırız. Seni bağışladım yiğit. Arkadaşlar bir yolcu havası çalın da şöyle bir gideyim. Bir gün dağda bir kurtla karşılaştım. Benim elimde tüfek, kurt dişlerini gösterdi. Artık kimin gücü kime yeterse ikimizden biri telef olacak.
Ya Allah.
Sen daha çok gençsin, yazık olmasın sana. Bu yani şey, biz genel izleyiciyiz ya, on üç artı on sekiz artı şiddet yok ya bizde. Bu sahnelerin görüntülenmesini istemiyorum Mehmetciğim. Bana bir saygı göster.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.